Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni Stumble Guys videosu çekiyoruz. Hızlı bir şekilde videoya geçelim arkadaşlar. Paskalya yumurtası şovu gelmiş. Buradan şeye tıklıyoruz arkadaşlar. Bilgiye tıklıyoruz bilgi almak için. Yepyeni bir Paskalya etkinliğini sabırsızlıkla bekleyen başka kimse var mı? Paskalya yumurtalarını dört bir yana sakladık. Onları bulup toplamak sana kalmış. O zaman ne bekliyorsun? Gel ve eğlencenin tadını çıkar diye bir şey yapmışlar arkadaşlar. Birinci turda ne olduğu belli değil. İkinci turun da ne olduğu belli değil. Üçüncü turun da ne olduğu belli değil. Demek ki özel bir oyun türü yok bu şeyde arkadaşlar, modda diyelim. Bu modda özel bir oyun türü yok. Mesela bazı modlarda özel oyun türleri oluyor bildiğiniz üzere. Mesela örnek vermek gerekirse Laser Dash diye bir şey gelmişti bildiğiniz üzere. Hem lazer vardı hem block dash vardı. Laser Tracer'la Block Dash'in birleşimi gibi bir şeydi. Hatta gibi bir şey değildi. Birleşimiydi arkadaşlar. Onunla mesela ilk başta Block Dash oynamak zorundaydık. Sonra Laser Tracer, sonra Block Dash ile Laser Tracer'ın birleşimi ve el başladı. Gayet güzel görünüyor şu an. Şöyle koşalım. Hiç toplayamadım mı? Abi gerçekten hiç toplayamadım mı ya? Şu muzu da atmayı artık bırakın ya. Oo. Aa, hareket yapmayı denerken öldüm arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Şu an hiç başlamadım sayıyorum kendime. Şimdi başladık arkadaşlar videoya. üç el ya da iki el atar bitiririz. Ya adam gibi üç el ya da iki el. Anladınız siz onu. Abi şu yeşilden başka bir karakter de çıkaramadık ki güzel bir karakter oynayalım arkadaşlar. Güzel bir karakter çıkarsak çünkü bayağı iyi olur. Bakıyorum arkadaşlar. Bu haritada da bayağı yerleştirmişler. Yerleştirebilecekleri kadar. Ben en önden gideceğimi düşündüğüm için bayağı iyi olmuş bence. Ön taraflara da yerleştirmeleri. Her harita için büyük ihtimalle özel bir şey yaptılar. Yani her haritada farklı yerlerde farklı farklı şekilde Paskalya yumurtaları var. Sadece açıklaması biraz garibime gitti. Sakladık diyorlar açıklamada. Her şey apaçık ama arkadaşlar. Ve yine öldüm. Bu sefer gerçekten neden öldüğümü anlamadım bile. Sigma mister Beast adı bir tane az önce aşağı düşen karakterin. Abi yok ya, imkanı yok. Şöyle.
Ya bir tane alırsam ona da şükür diyecektim. Onu da aldırtmadı yani o muz. Oha ya, hepsini aldılar önümdekileri. Abi hiç alamadım ya. Bir de P Z Lomu Ita. Bundan sonra senle düşmanız, haberin olsun. Oo, Lilangel denen adam var arkadaşlar. Az sonra göreceksiniz, kazandı galiba. Şu. Ha, kaybetmiş. Kazansaydı. Oğlum herkeste neden bu ejderha var lan? Acaba bu etkinlikte ejderha mı satın alınıyor? Onu bir merak ediyorum, bakacağım. Bu elden sonra. Olabilir çünkü herkeste ejderha var. Baya değişik geldi. Mesela muz etkinliğinde de çok işte muz vardı. Ve hala muz kullananlar var. Bence muz bayağı iyi. bir, iki. O kadar. Oo tamam, bitti. Mesela böyle haritalarda bence ara sıra çıkması gerekiyor yeniden. Yani bitti ya arkadaşlar şu an Paskalya yumurtaları. Bir kere daha çıksın, bir kere daha toplayalım. Üç kere çıksa bize yeter arkadaşlar. Ama işte öyle bir şey yapmıyorlar oyunun yapımcıları. Nedenini bilmiyorum. Şöyle kaçalım. Lan. Oo, yumruk atmayı denedi bize. Bunda da yumruk vara benziyor. Şu an yanıma gelen herkesten kaçmaktan başka bir çarem yok. Oo, kaybettim zannettim. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şunlar bir düşsün. Oh be. Hiçbir karakter aynı değil. Rahat bir laser dash atabiliriz mesela şu an. Bakın laser tracer da değil. Laser dash. Oyundan kaldırıldı mı hiçbir fikrim yok ama atabiliriz. Mesela bu haritada çok az var şu an. Normalde daha fazla vardı. Bir tane kesin aldım. İki tane aldım. Üç tane aldım. Üç tane aldım. Evet arkadaşlar, başka alamadık. Şimdi birinci olmayı deneyeceğiz. Lan direkt bana vurdu. Arkadaşlar size anlattığım taktiği kullanıyorum şu an. Sadece zıplayarak gidin. Aralıklı aralıklı da zıplayabilirsiniz. Zıplamaya da bilirsiniz. Aa, kendini attırdı. Ama hak etti arkadaşlar. Şuradaki ejderhayı görüyorsunuzdur inşallah. Onu atmayı denedi az önce adam. Kendi düştü. Çünkü A F K kalmış gibi bırakmıştı kendini kenarda o. Oo, şimdi devam. Oy, şu an sıkıntı başladı. Az sonra sarılardan biri de kırmızı olacak.
Şu an aslında ben rahatım ya. Şu an rahat oynuyorum yani. Zorlanmadım hiç. Ve kazandım da birinci olduk arkadaşlar. Bu ilk elimiz bu arada. üç el ya da iki el atacağız. Bu arada az sonra oynadığım eli de kazanırsam bir videoda üç win diye bir başlık görmenizi istediğim için bir videoda üç win almayı deneyeceğim arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim yani. Ödülleri al. Ödülleri yeniden al. Yeniden al. Ne kadar fazla ödül toplamışım. O Stumble Pass'te bir şey açılmış. Sıradan veya daha iyi arkadaşlar. Efsanevi gelir inşallah. Bastım. Hadi nadir, nadir. Bu arada kostümü beğenmedim. Nadir diye istiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Mağazaya girelim. Burada bizim şimdi alabileceğimiz şeyler olması lazım. Bende hiç mi yok ya? Lan oğlum ne kadar olduğunu göstermiyor ki bende ne kadar para olduğunu. Abi gösterse bir manası kalır da göstermiyor. Keşke gösterse. Bug'a falan girmiş galiba yaptıkları sistem. Abi ya. Dur şunu da alalım. Oğlum herhalde sınırsız param oldu. Hmm, yeterli para birimin yok gibi görünüyor. Ve bunun için aa tamam ya, burada otuz tane gözüküyormuş arkadaşlar. Tamam, devam edelim ikinci elden arkadaşlar. Hayır hayır hayır, iptal et. Vallahi normal elden aynı, sadece Paskalya yumurtası kazanıp beleş şeylerden yararlanabiliyorsunuz. Tek farkı bu. Ondan dolayı neden normal el oynayalım arkadaşlar, değil mi? Oğlum şu yeşilli baya güzel ama bunun kırmızılısı gelse bu arada başka bir karaktere geçer miyim emin değilim. Kırmızılısı mükemmel gözüküyor. Bakın yeşil rengi daha çok severim ama kırmızılısı mükemmel gözüküyor. Laser Tracer geldi, evet. Bu haritayı da ilk başta çok sevmiyordum açıkça söyleyeyim. Block Dash'i her zaman seviyordum. Honey Drop'u da. Ama bu haritayı ilk başta sevmiyordum. Oy, harekete gel. Yanlışlıkla yapılmış bir hareket de olsa hareket harekettir. Oğlum beni bırak. Oo, yemezler. Bu arada o adamın adı neydi? Ayık ile başlıyordu. Oo, herkes birbirine kayan kayana. O adam ölmüştür inşallah. Birine kaymayı denerken. Oo tamam, kazandım. Şimdi o adam bakacağız. Ayık Ayık'la başlıyor ismi. Hmm, şu an Ayık diye biri var mı? Aşağı düşmüş olabilir. Görmüyorum. Varsa da görmüyorum bu arada. A, I, G, V hepsi büyüktü. İsmi öyle başlıyordu. Devamını hatırlamıyorum. Ama uzun bir de ismi vardı yani. İsmi uzundu. Abi bakın, bu haritayı oyundan kaldırma şansınız varsa yapın. Gerçekten o kadar kötü bu harita. Oo, tam ortaya gidebilecek yerdeyim. Lan oğlum bırakın lan benim Paskalya yumurtalarımı.
Bayağı yumurta aldım bu arada. Ve burada yumurta çıktıkça çıkacak. Oo, o zaman bizim taktik yerine gidiyoruz ve yüz saniyemiz var. En az otuz tane toplarız diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bu arada sekizinci olmam lazım yoksa kaybediyorum. Ve kaybetmiş de olabilirim böyle. Bayağı kötü oynuyorum şu an. Hop. on üçüncü, on ikinci, on birinciye çıktım direkt. on ikinci yok herhalde oyunda. Hop. on birinci ile devam ediyorum. Abi bu haritada şu an hiç kimse olmadığının farkına vardım. Aşağıda takılacağım arkadaşlar. Üst tarafta çıkmıyor çok. Aşağıdakileri topladıktan sonra, yani burada adamlar fazlalaşacak yakında. Üste çıkarız. Yani sıkıntı yok. Şöyle toplayalım şu ikisini. Bayağı topladım bu arada ya. Bunlar bizim için feci para edecek. Feci. Bir kırk beş tane toplasam mükemmel. elliye de çıkabilir yani. Daha saniye bayağı var. Bu arada bu haritada da kişi sayısı fazlalaşmaya başladı. Ve bazıları A F K arkadaşlar. Oynamıyorlar yani. Mesela şu mavili. Şöyle abi yukarı çıkalım. Yukarıda bayağı biriktiğini düşünüyorum. Ve gerçekten birikmiş. Aşağıdakinden daha fazla alabilir miyim emin değilim. Şu üçünü de alalım. Aşağı atlayalım sonra. Şuradan devam edebilirsem. Biri almadan buraya gidersem. Oy, bak, baksanıza arkadaşlar. O vurdu bana, hayır. Bu arada elliye çıktı lan. Harbiden çıktı. Vallahi helal olsun bize, bir elli beş yaparız diyecektim. Yapamadık arkadaşlar ama sıkıntı yok. elli dört tane gayet ideali, bırakın mükemmel bir şey bizim için. Ve Ayık denen adam gitmiş. Evet, ilk başta ölmüş diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar block dash gelsin. Harbiden block dash gelsin ya. Uzun zamandır oynamıyorum yani. İhtiyacım var. Abi oyun var ya, sen mükemmelsin ya. Gerçekten mükemmelsin. Bize block dash çıkarttı ya, helal olsun. Hop, hiç almak umurumda değil bu arada bunları. Oy, birinin üstünden zıpladım yanlışlıkla. Şu an bana kayabilirler. Kayma efekt, kayma efekti diyorum. Kayması olanlar da var. Ve bana kayacaklardır da. Öyle söyleyeyim. O kaybetmiş olabilirim şu an. Şuraya zıpla. Abi biraz sıkıntı. Bana yumruk atacak birisi, onu bekliyorum. Aa, sona kadar gelmeyi bekleyip yumruk atacaktı. Bayağı iyi taktik. Ben direkt yumruk atar. Bak mesela. O adam artık benim düşmanım yani. Ne olursa olsun kaybetmesini istiyorum. Öyle söyleyeyim.
Aç orayı. Geçeyim hemen. Abi yumruk mumruk her şeyleri var ya. Bak bu bana kafayı taktılar. Aa, buradaki herkes benim düşmanım aslında ya. Ama Kunduz ve o bana kaymayı deneyen kaykaylıya daha çok düşmanım. Onu da açıkça söyleyeyim. Bu arada bayağı geldik. Yani kaybedeceğim büyük ihtimalle ama bayağı gelmem benim için büyük bir başarı. Tamam, mesela kaybettim. Aa abi ya, orayı atlamasaydım keşke ya. Bir şey olmaz arkadaşlar, ikinci elimize bitmiş oldu. Kaç tane oldu şu an benim param? iki yüz altmış beşe alınabilecek bir şeyimiz yok. Animasyon garanti. Karakter çok almayı düşünmüyorum ya. Güzel bir karakter. Ya benim burada seveceğim bir, bir tek Furiken var. Oo, bu da güzel ya. Bunny Knight. Gerçekten güzelmiş ya. Paskalya yumurtalarını kullan. Ya bu da güzel bana göre. Oynayalım şimdi arkadaşlar. Bu videodaki son elimiz. Oo, ikinci elimizde win alamadık galiba ya. Abi şu an kaç el oynadığımızı bile bilmiyorum. Bu sadece son el. Tek bilgim bu arkadaşlar yani. Ondan dolayı biraz sıkıntılı. Hızlı bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Oo, sevmediğim bir harita. Ha, pivot rush'muş. Güzel. Benim zannettiğim bir harita vardı. Ondan dolayı sevmediğim bir harita dedim. Ondan kat kat güzel olan bir harita. Ondan dolayı çok rahat akar gider diye düşünüyorum. Şöyle abi. Burada taktik birinin üstüne atlamak. M P Mattia. Abi düşmanım oldun ya yani. İyi bir şey değil senin için. Ne olursa olsun sana oynayacağım artık. Oy, şu an sıkıntı. Oo, kendimi geri gittirttirdim. Çok değişik bir şey söyledim. Geri gittirttirdim mi? Ne dedim ben az önce ya arkadaşlar, neyse. Boom arkadaşlar. Şöyle kazanıyor. Lan. Lan. Lan kaybettim ya, havalı hareket yapacağım diye. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. TikTok Rüzgar Ali altmış bir TikTok'uma gelmeyi unutmayın. Instagram R Z G L altmış bir Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.